İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz. Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım. Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane. O şapkanın altından bugün neler çıkacak bakalım.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi gösterimize geçelim.
Gangle ve Zooble ve Kingler'a, Ragatha, Jax ve de Kaufmo. Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle. Güneşten ve aydan daha ötede. Ne?
Amazon gülümseten Kasım fırsatlarını kaçırmayın. Son gün 30 Kasım.
Popular on Alibaba.com in renewable.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım. Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım. Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için.
Ne? O şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım. Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Adam delirmiş. <laughs> He.
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Sen öyle san.
Komedi maskemi kırmışlar.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim. Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse... Top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin. Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme. Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Bu...
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Ben hallettim patron.
Niye böylesin ki sen?
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü aklın dijital aleme geçiş yapıyor.
Ama ben yemin ederim...
Dijital halüsinasyonlar!
Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
İsmim mi? Benim ismim... Aman tanrım! Adımı neden hatırlayamıyorum?
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir. Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin? X dıdıcıcı.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ha? Şey, olur. Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, keşif, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta. Seni parazit!
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs> Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak...
Bunların olayı ne?
Şöyle ki...
Ve nasıl?
Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır. Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Dediğini gram anlamadım.
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. <laughs>
Kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Aa, tanrım olamaz, hayır!
Olamaz. Zooble'ı şişlemişler. Her neyse, bir şeyler mi yesek?
Aa, bekle. Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Benim yıkılmaz şatom.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu.
Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur. Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Aa, neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. Ah, pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı. Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakta beraber Zooble şeyini halledecek.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Komedi maskem yine kırılmış.
Ah, Gangle, korkuttun beni.
İşte kaldığımız yer burası. Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor. Eminim sana boş bir... Aa, bak, odan hazır bile.
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda bu çılgın yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor. Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir. Aa, ama şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
<laughs> Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik. Ah, belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek. Ben de odanın anahtarı var.
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha, bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh! Kaufmo soyutlanmış. Ama sorun yok.
Bu ne? Böyle?
Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya. Kendini kaybettiğin zaman... Şey pekala, belki Caine'i bulup onu eski haline getirebiliriz. Aa, Kaufmo dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim. Şey, Pomni, buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba? Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Üzgünüm.
Şu an neye baktığıma dair en ufak fikrim yok.
Bir Glowing Zooble'ın parçalarından birini oraya götürdü, hatırlasana.
Ah, doğru. Hatırlattığın için sağ ol. Bu işte pek iyi değiliz sanki.
Ne haber? Millet.
Jax! Zooble'ın olduğu yeri bulduk.
Aman ne güzel.
Kaufmo nasıl peki? Umarım şakalarına gülmediğim için kızgın değildir.
Endişelenmeyin, o gayet iyi. Hatta onu hiç bu kadar mutlu gördüğümü hatırlamıyorum.
İyi bari. Birkaç tahtası hala yerinde demek ki.
Ayrıca sana bunu vermemi istedi.
Ah, bir böcek koleksiyonu.
Daha çok yuvası gibi. Merhaba. Ragatha? İsmin buydu sanırım, değil mi?
Ben buradayım. Ne?
Hey, dinle. Ben seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana. Ben ne yapsam bilemedim.
Aa, hiç sorun değil. Ama şimdi acilen Caine'i bulman gerekiyor. O beni düzeltebilecek tek kişi ve Kaufmo'yu.
Aa, anladım ama onu nerede bulacağım acaba?
Aa, ben de pek emin değilim. Tek seçeneğin etrafı arayıp bağırmak gibi duruyor.
Aa, peki ben onu bulacağım. Sen de burada kal. Başka seçeneğin olduğundan değil tabii de. Burada bekle, geri geleceğim, söz veriyorum.
Tamamdır. Bu arada Pomni, buradaki ilk günün böyle olduğu için gerçekten üzgünüm.
Aa, şey, boş ver, sorun değil. Ama ben şimdi gidip Caine'i bulayım. Merhaba, Caine. Burada bir sorunumuz var.
Amazon gülümseten Kasım fırsatları varken başka yere bakılır mı?
Ilgın, baksana bana, Belgin. Aygın, kaçırma sakın.
Kaçırılmayacak fırsatlarla her gün yenilenen indirimler 13-30 Kasım tarihleri arasında Amazon.com.tr'de.
Yemek Sepeti yanında, aklında.
Caine?
Ne tür bir yabancı Irka ait canlı, yüce ve büyük Glowing kraliçesinin yuvasına adım atmaya cüret eder?
Ha, öyle mi olmuş? Yani bilirsin, sen de bizi vahşet dolu iğrenç bir manzaraya tabi tutmadan önce izin alabilirdin.
Senin gibi aşağılık ve aciz bir tavşan kılıklı ucube yuvamda bana, bir soyluya karşılık mı veriyor?
Şey, ben de bir soylu olarak tüm nezaketimle size... Aa, bakın bu Zooble. Ne haber Zooble?
Aa, yardım etsenize salaklar!
Çok kabasın Zooble. Artık sana yardım etmek istemiyorum.
Aa, hep kaybediyorum.
Evet. Tuttum. Oh.
Lan Kinger! Anasını sik!
Eh, ona bir şey olmaz.
Saklan, saklan, saklan. Tanrım, Caine'i nerede bulacağım?
Sizi aptal renkli kartondan ucubeler! Anlamıyor musunuz, buradaki her şey Glowinglerin olmalı? Ben Glowing'im, siz Glowing'siniz ve Tanrı da Glowing'tir.
Kulağa çok saçma geliyor.
Şey, yani belki de yine de hala buradasın.
Sana veya maceralara bayıldığımdan burada değilim. Sadece...
Ah, neyse ki iyisin. Orada çok işkence oyunu çekmedin umarım.
Ne, nasıl, neden bahsediyorsun sen?
Neler oluyor?
O bizim Kaufmo. Sorun yok.
Kaufmo soyutlandı mı?
Yok be, turp gibi.
Aynen, bence de. Şimdi buradan nasıl çıkacağız?
Çocuklar, çıkış şurada.
Ah.
Hanımlar önden. Dur, niye böyle bir şey dedim ki?
Bir saniye, Pomni burada bile değil. Tüm bunlar onun için değil miydi?
Sus biraz, yürüyen merdiveni duyamıyorum.
N11'den her siparişinin %5'i kadar puan kazandıran Uçuç kupon. İster böl harca, ister sevdiklerin
<laughs> Ah Bubble, her zaman bana aynı cümleyi söyletmeyi beceriyorsun. Ne? Kaçık saatimde bu saatte acil bir durum mu? Hay aksi, biri hiçlik odasına gidiyor. Tüm sürprizi bozacak. Ucuz atlattık. Burada neler olmuş böyle? Aa, doğru. Benim halt yemem.
Caine! Kaufmo bir çeşit Kaufmosis'e girip soyutlandı.
Kaufmo soyutlandı mı? Niye kimse bana söylemedi?
Hadi anacığım, selametle.
Vay be. Kaufmo'nun öylece vazgeçtiğine inanamıyorum yani. Alınma Kinger ama ilk sen gidersin diyordum.
Teşekkür ederim.
Buradan anlıyoruz ki Kinger'a herhangi bir konuda asla güvenemeyiz.
Acı çekiyorum burada.
Ayrıca şu çıkış konusunda yalan söylediğim için özür dilemeliyim. Biliyorum hepiniz bir çıkış olmasını delilerce umuyordunuz ama öteki tarafına ne koysam diye çok kafa yordum ve asla bulamayınca öyle kalıverdi işte. Bildiğiniz üzere bitmemiş işlerimi paylaşmaktan hiç hoşlanmam. Özellikle de sonu hiçlik odasına çıkıyorsa. Her neyse, gördüğüm kadarıyla Glowing Kraliçesini yenmeyi başarmışsınız. Macera bittiğine göre ödül olarak güzel bir ziyafet çekmeyi hak ettiniz. Yemekler Bubble'dan.
Yasal olarak katabileceğim kadar çok sevgiyle hazırladım.
İyi oldu, bayağı acıkmıştım.
Hiçbir şey yapmadın ki.
Ne yani, acıkamaz mıyım?
Yani teknik olarak hayır, çünkü zaten bu dijital dünyada uyku ve beslenme gibi ihtiyaçlarımız yok. Burada yemekten alabileceğin tek şey yemeğin sanal tadı ki o da seni doyurmaz.
Aman ne boş yaptın be. Ne zamandan beri dijitalog oldun sen?
Dijito ne?